Siverek'i İl Yapma Kalkındırma Derneği Fahri Başkanı Koçali Aymaz. Son günlerde Şanlıurfa büyükşehir olduktan sonra Siverek'in il olma umudu bitti. Artık ol, olmaz, il olmaz diye söylentiler dolaşmaktadır. Bu söylentilere tabii ki ben ancak gülebiliyorum. Çünkü Büyük Millet Meclisi'nin yasa yapma yetkisi elinden alınmadı ki. Her gün Büyük Millet Meclisi'nde çeşitli yasalar çıkarılmaktadır. Dolayısıyla hükümet Büyük Millet Meclisi istediği zaman her, her türlü kanunu çıkardığı gibi Siverek'in il olmasıyla ilgili kanun da çıkarabiliyor. Böyle bir yetkiye sahip olduğunu herkes biliyor. Şimdi Siverek'in büyük şehire bağlanması Siverek'e hiçbir şey kazandırmayacaktır. Bilindiği gibi doksan yıllık Cumhuriyet tarihinden günümüze kadar Siverek Şanlıurfa iline bağlı iken Şanlıurfa il merkezi, il idaresi ilçelere, dolayısıyla Siverek'e hiçbir yatırım yapamadı. Bütün yatırımların veya yatırımların büyük payını, aslan payını il merkezine ayırdıkları için ilçeler sürekli geri, yerinde saydı. Urfa iline ve büyük şehirlere göç vererek sürekli kan kaybetti. Bu nedenle büyük şehirde olsa Siverek gibi dört bin üç yüz on dört kilometre kare yüz ölçümüne yüz seksen muhtarlığa veya mahalleye üç yüz elliden fazla mezraya sahip olan büyük bir Şehir, şehire büyük şehrinde hizmet getirmesi mümkün değildir. Siverek Belediyesi'nde hizmet götürmesi mümkün değildir. Dolayısıyla ne Siverek, ne mahalleleri ve ne de diğer ilçeler yeterince gelişemeyecektir. Siverek üçüncü defa cezalandırıldığını düşünüyoruz. Başta bin dokuz yüz yirmi üç yılında Kürt isyanından dolayı Siverek'in ilçe yapılıp cezalandırılması, aynı yıl bin dokuz yüz yirmi altı yılında aşiret liderlerinin sürgüne gönderilmesiyle cezalandırıldı ve bin dokuz yüz yirmi altıda Siverek'i ilçe yapıp kurtardığı, düşman işgalinden kurtardığı il Urfa'ya bağlamasıyla da cezalandırıldı ve bugün büyük şehire bağlanmasıyla da cezalandırılmış oldu. Dolayısıyla Siverek'e, Siverek gibi dev bir ülkeye, e, şeye, e, kente ilçe idaresiyle hizmet götürülmesi mümkün değildir. Bütün mülki amirler iki üç ay çalıştıktan sonra bu ifadeyi kullanmışlardır. Bu arada Siverek'in gelişmesi, kalkınması, hazineden bağış alması, destek almasıyla ayakta durmak istemiyor. Siverekli göç vermek istemiyor. Siverekli istihdam yaratmak istiyor. Katma değer yaratmak istiyor. Siverekli e, hazineye katkıda bulunmak istiyor. Dolayısıyla Siverek'in önünün açılması lazım. Sayın Başbakan konuşmalarında özellikle e, çeşitli ülkelerin liderlerine diyor ki vatandaşlarınızın sesini dinleyin. Sayın Başbakanımız neden bizim sesimizi duymuyor? Siverekli'nin il hakkının iade edilmesi gerekir. Demokratik açılımlar var. Kürt çeşitli hakların iadesi var bu demokratik açılım paketlerinde. Siverek'in Siverek ilçe yap, Kürt isyanından dolayı ilçe yapıldığı için Siverek'in il hakkının mutlaka bu demokratik paketlerde de yer alarak il hakkının iade edilerek ihya edilmesi gerekir. Böyle bunların hepsi aynısını söylüyor.
Biz Şanlıurfa'nın büyükşehir yapılması, yapılmasından sonra Siverek'in geleceği hakkında biraz konuşmak istiyorum.
Ee, büyük şehir olduktan sonra Şanlıurfa herkesin ortak algısı Siverek il olma hakkını bundan sonra il olması biraz zor olur gibisinden ortak bir algı var. Fakat bu algının yanlış olduğunu anlatmak istiyorum. Çünkü Siverek bundan şimdiye kadar Urfa'dan, merkezden hak ettiği hizmeti hiçbir zaman alamadığı gibi bundan sonra da alamayacaktır. Bunun bir nevi kanıtı olarak da yeni kurulan belediye, Büyükşehir Belediye Meclisi'nde Siverek'in altı tane meclis üyesi olmasına rağmen seçilen beş kişilik daimi encümenler arasında Siverek'in Urfa'nın en büyük üçüncü ilçesi olan Halil ve Haliliye ve Eyyübiye belediyelerinden sonra Siverek'in hiçbir meclis üyesi encümenler, bu beş kişilik encümenler arasında yer almamaktadır. Oluşan beş kişilik encümenlerin hepsi Urfa merkez ilçeleri Haliliye, Eyyübiye ve Karaköprü ilçelerinden oluşmaktadır. Bu da gösteriyor ki merkez gelen hizmet tümü merkeze aktarılacaktır. Geçmişte de bu böyle oldu. Bundan sonra da böyle olacaktır. Siverek daha önce aldığı hizmeti bundan sonra daha azını alacaktır. Bu yüzden biz Siverek'in il olmasından başka bir çaresinin olmadığını düşünüyoruz. İstediğimiz il olması değil aslında da Siverek daha Siverek il olma, Siverek'in elinden alınan bir haktır. Bu hakkın iadesini talep ediyoruz biz. Biz dernek olarak her şeye rağmen gelmesi gereken hizmetlerin takipçi, takipçisi olacağımızı buradan bildirmek istiyorum. Herkese saygılar.